Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yüz yirmi bir bin kupa olacağım. Videoya keyifsiz girmemin sebebi çünkü yani biliyorsunuz benim çok daha şu an rekorumu kırmış da böyle yüz yirmi üç bin, yüz yirmi dört bin için kupa kasıyor olmam lazımdı ama maalesef daha yüz yirmi bir bin yeni olacağız. E, bunun sebebi zaten videolarda bahsetmiştim. İşte yok hayatımda bir takım sorunlar var. Bu sorunlar eğer e, çözülmezse kısa süre içinde kupa kasmada biraz ara verebilirim. Hatta kasmaya da bilirim, sezonu bırakabilirim demiştim. Harbiden de dediğim bir şom ağzımı sikeyim ya. Gerçi şom ağzı bir şey yok. Zaten olacağı belliydi ama o der, dediğim dertler işte hayatta bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu da kupa kasmama engel oldu yani şu son günlerde. Maalesef o yüzden yavaşladık. Dünyada sıralamamızı göstereyim. Dünyada kırk ikinciyim. Türkiye'de beşinci bir şey anlık olarak. E, beşincilikten düşer miyim bilmiyorum. Bugün normalde savaş topu kasma günü. Tam savaş topu kasılacak gün. Bugün es geçtim. Yani bugün kupa kasma gününü es geçtim. Yarın da mutasyon var savaş topunda. Yani eyvah yani ayrı bir şey. Saat de saat akşam on amına. O yüzden yani bugün bir tık kaçırmış olabiliriz. Bir iki saat falan kasarım, ondan sonra zaten yorgunum. Yarın okul var. Bugün çok şeyle uğraştım. Hiç kupa kasmadım zaten. Yeni giriyorum oyuna. Yani iki saatte artık ne kasabiliyorsak üç yüz bin beş yüz bin falan ne kasıyorsak kafi artık. Yapacak bir şey yok. yüz kırk bin neden iptal? Yani dediğim gibi açıkladım zaten. Ben bunu niye bir daha sordum ki? Anladınız zaten. Her neyse. E diyeceğim şu, yüz kırk bin olmasa bile yüz otuz bin civarı yapabilirim diye düşünüyorum yani. O kadar vaktim var. yüz otuz bin yapacak kadar vaktim var ama yüz kırk bin yapacak kadar vaktim bırak siksen yok. O kafa zaten hiç yok amına koyayım şu aralar. Ya kafayı bir tık bozduk. Herkesin hayatı böyle güllük gülistanlık olmuyor böyle maalesef. O yüzden biz de o hayatın zevkini değil de derdini yaşayan adamlardan biriyiz yani. O yüzden maalesef mal gibi kupa kasıyoruz burada. Mal gibi kupa kasıyoruz. Mal. Yapacak bir şey yok. Ne şu Mortis değil de şu baza bir gidelim. Baz domaltalım. Baz domaltmayı severim ben. Hemen domalttık. Çok güzel. Oradan pas gelir mi? Gelse çok da bir sikim yapamam ama kendi kendine işte bu. İşte feminen bir kadın. Kendi işini kendi halletti. Çok güzel. Ultiyi şöyle bir attım ben. Hiperimiz de doluyormuş ama olsun, sıkıntı yok. Hiper ulti atabilirdik ama kasarız be. Neyse şuradan bir e, bazı hmm, hmm, o, o da ayrı güzel bir ulti attı. İşte bu. İşte rakipten rakip bazılardan beklediğimiz ultiler bu kardeş. Şundan biraz ulti kasayım da hiper ulti atarım. Bizim adam niye burada çekti ya bir saat? Tıraş yükü müdür nedir? Adam asıldı yani burada. Ben hiç maç içinde kendimi rahat hissetmedim o anda. Şu bazı bir iki bin iki yüz iki bin iki yüz domaltalım bir şöyle vura vura. Bir de hadi şu son vuruş. Çok güzel. Pas gelirse tamam. İşte bu. Maç burada biter kardeşim. on numara beş yıldız. Çok güzel. E, video biraz kısa olabilir. on üç on iki dakika civarı. Yapacak bir şey yok. Çünkü harbiden yoruldum ya kardeşim. Ben bu işler beni yordu bir tık, şu kupa kasma işleri. Ya zaten bir de kupa kasmak kolay bir şey değil. Zor bir şey. Yani bilmiyorum hiç sıralamaya denediniz mi? Bazı insanlar diyor ki kupa kasmak boş kardeşim, ben de kasarım zamanım olsa. E yarram bizim zamanımız var mı? Biz yaratıyoruz bu zamanı. Orospu çocuğu, biz boşuna mı kasıyoruz? Amcık.
Çok şu an boş gerilmiş gibi gelebilirim size ama yani bilmiyorum. Vardır mutlaka böyle diyen vardır benim için. O yüzden onlara böyle bir cevap vermek istedim yani. Her neyse, videoya bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar ya. Bir iki yüz iki yüz elli like. Geçen videolarda zaten hype e, skorlar tablosunda mı ne yirmi yedinci olmuş maksimum. Oğlum bu kadar takipçilerim başarabiliyor bir şeyleri. Çok hoşuma gitti gerçekten yani. Çok teşekkür ediyorum. Bu sizin başarınız zaten, benim değil. Şöyle bir donduralım onu. Havada domaltırlar adamı. Öyle atlamak falan yok kardeşim burada. Şöyle bir şey çekeceğim ben. Pas gibi oldu bir tık ama. Tamam. Ya ananın <sighs> sınanıyorum ya. Şu an oyun ayrı bir sınıyor beni oyun ya. Az kaldı delireceğim. Bu adam da mal gibi trick shot denedi orada. Dümdüz şut çekse zaten gol olacaktı orada ama olsun. Adam mal olduğunu tescilledi orada, her neyse. Bizim şutumuz da efsane değil tabi. Bu arada Gumball da yeni başlıyormuş ya. Hayırlı olsun yani size. Benden bir tık geçmiş olabilir ama ben çıksa hayvan gibi izlerim yani, yalan yok. İzlerim hayvan gibi. Çocukluğumun dizisi benim ya. Çocukluğumda deli dehşet izlerdim. Yani en sevdiğim Gumball'dı. Şu an yeniden çıkması da beni bayağı neşelendirdi. Umarım telif yemez video Gumball'dan bahsettiğimiz için. Nereden vuruyorum be ibne? Nereden yani? O menzil o menzil değil ya bu. Bu ayrı bir şey amına. Böyle sorucu menzil olur mu ya? Neyse şöyle bir gidelim sağdan. Şu Primo'yu bir domaltmamız lazım ya. Olmadı. Şu an bir tık sıkıntıdayız. Adam orada savunmasını yapıyor mu? Yapıyor, tam güzel. Aksesuar iyi bastı. Topu alıp uzaklaştırsak aynen öyle. Primo'yu şuradan bir domaltalım. on numara beş yıldız ya. İşte bu. Bu adamı da bir domaltsak hoş olacak. Çünkü bu artık hani tat kaçıran bir seviyeye geldi bu Surge yani. Yok bilmem kaç seviye bir hiper miper. Nasıl donmadı lan? He. Tamam, ben de dedim ki niye donmadı ben? Meğer aksesuarı attığı mermi de aksesuar yokmuş meğer. Tamam. Güzel, on numara gol bak. Surge'un hiper attığı anda nasıl gol attık? Neymiş? Hiper bir sike yaramamış yani, anladınız mı? Primo'ya dikkat. Primo ona, o ne ya? Şöyle hiper ulti attım ama. Eyvah eyvah, dur dur. Yeme yeme yeme. Hmm. Bizim adam aksesuarı bir tık erken attı. O yüzden erken bitti. O yüzden yedik maalesef. Sıkıntı yok. Primo atlasana ya ibne. Tamam. Şöyle bir şey. Tamam, o bo- bok gibi atladı bu arada. İyi atladığını sanıyor ama. Yani çok da bir iş yapmadı yani. O yüzden bok gibi atladı dedim. Neyse şöyle bir gidelim şuradan. Bakalım gol atabileceğiz mi? Hmm, bu ibne ne ya bu menzil beni delirtecek ya bu Surge. Amına kodumun maymunu Hong Konglusu. Beni deli edecek şu an ya. Bir atlasa aslında tepeme şöyle bir aksesuarlasam onu. İyi olacak ama. Şöyle bir hmm, tamam çok rezalet aksesuar geldi oradan. Pas attım. Hatta o gol bile girer tutmazsa tamam girdi. On numara zaten yani gol atmaya attım da hani atamam diye düşündüm. Orada tutarlar falan zıplatırlar beni diye düşündüm ama olmadı. Sıkıntı yok. Son maç mı bu arada yüz yirmi bir bini? Bakayım bir.
Aynen son maç. Değil mi? Aynen öyle, son maç. Hadi bakalım. Son maçta serice geçelim, bir serice yüz yirmi bir bin olalım yani. Harbi geri kaldık ya. Yani yüz kırk bin için o kadar vakit kaybettik ki maalesef. Hani on beş sezonun günü zaten gördünüz videonun başında. on beş gün falan var. Yani bu on beş günün benim zaten yedi buçuk sekiz hatta sekiz amına okulda geçecek. Hatta yok lan, hafta sonu var var. Ya bu on beş günün beş günü benim rahat okulda geçer. Toplam yani saat olarak falan hepsini topladığımızda beş gün daha on gün falan var diyorsunuz da on günde yirmi bin kupa zor. Aslında çok zor değil de işte bizim hesapta ne bir seviye var ne bir sikim olduğu için maalesef bir tık zor oluyor yani. Mesela Crow on seviye abi, ne yapacaksın bu karaktere yani? İki videodur tamam bunu söylüyorum ama on seviye Crow'la kim ne yapabilir ya? Hadi on seviye Amber olsun lan, Amber. Tamam. Amber yine iş yapacak bir şey. İş yapacak bir kar. Ya yalnız ben bu aksesuarlara basıyorum da ya, ya geç basıyorum yani şeye. Tuşa herhalde. Vurduğum anda rakip donmuyor çünkü bir sonraki mermide donuyor yani. Neyse o bura gelir, o ibneyi tanırım ben. Gelmedi, şura gitti. Tam sıkıntı yok. Mike'den güzel ulti oradan, işte bu. Efsane bir gol. Tamam. Hemen diğer maça geçelim derken yüz yirmi birin olduk bu arada. yüz yirmi bir bin. Söylemesi de zor ya. Evet, tebrik ediyorum kendimi. Şöyle bir alkışladım. Evet. Sizin de tebrik yorumlarınızı teşekkür ediyorum şimdi. Hadi bakalım. Normalde şu an yüz yirmi üç bin kupa olmamızın kutlamasını yapmamız lazımdı ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun be, ne diyelim. Hadi bakalım geçelim diğer maça. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bazen hayat zorluyor. O zorluğa da karşı ne yapalım? Domalıyoruz biz de. Yapacak hiçbir seçeneğimiz yok yani. Ya, ya tecavüz kaçılmazsa zevk almaya bakacaksın. Biz de şu an zevk alıyoruz. Neyse geçelim sağa. Zaten bu dediğim asıl kasış bu değil bak. Videonun başında bilmiyorum paranoyak mıyım artık, B otuz beş eksikliğim var, ne var bir şey var. E, umarım söylememişimdir bunu. Zaten bu kastığım arkadaşlar gene şey, saymayın yani, anladınız mı? Asıl kasışı ben e, yapacağım bir ara. O gün zaten anlayacaksınız. O gün o kasışı yaparken Türkiye birde ben olacağım amına koyayım. Dünya ilk yedide de ben olacağım. Bunu şu an ya söyledim, bir yere yazın. O kasışı yaparken bu videoya gelip yazarsınız. Bu adam bunlara söylemişti aga dersiniz yani. O gün görüşeceğiz tekrardan yani. Ölmez kalırsak tabii. Şöyle bir aksesuar. Bak gene aksesuar geçmez mi? Sikerim ama böyle oyun. Artık benlik bir şey yok. Oyunluk bir şey var lan ben. Basıyorum aman koyayım, aksesuar basmam gereken ama. Basıyoruz oğlum işte. Allah anlamadım, bir senkronizasyon sorunum oluyor ya. Ama bir sıkıntı yok. Oradan A F K mı arkadaki değilmiş. A F K olsa iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. İbne nereden dondurdu ya.
O da bizi öldürür. Evet, çok güzel. Ya oyuna işte şu aralar biraz harbiden kaymış durumda mı diyeyim, ne diyeyim, biraz muallaktayım yani. Oynarken bir gram beyin kullanmıyorum yani. Dümdüz oynuyorum, o yüzden çok aldırış etmeyin bu tarz oyunculara. Çünkü beyin kalmadı kullanacak amına. Oyuna mı kullanacağız, ona mı kullanacağız? Her neyse. Şurada bekleyek biraz. Surge geldiği gibi daha Surge seviye alamamış. Şöyle biraz ibnelik yapalım, domaltalım Surge'ü orada. Tam bundan ulti kassak aslında Surge'ü direkt domaltacağız şu şekil. Ya ultiye gerek yoktu da bastım yine de. Rakibi daha rahat, e, daha rahat böyle yere sermeyi severim rakibi. Yerde böyle paramparça etmeye bayılırım. Hiperimiz doluyor bu arada. Tek vuruş herhalde sanırım. Bakalım tek vuruş mu çift vuruş mu? Bence tek vuruş. Oyun bilgimi göstereyim mi? Hop. Tek vuruşmuş işte bu. Bastım hiperi gidiyorum. Zaten bundan sonra gol atamayan O E'dir ya. Maldır yani ama. Amerika'daki O E'de ölmüş bu arada. Onu da duyunca çok üzüldüm. Baş sağ olsun, ne diyeyim. Artık kimden ne bet, ne kadar beddua aldıysa adam en sonunda öldü. Buradan wasabi veriyor musun? Vermiyorsun. Zaten istemiyorduk senin wasabini. E geçelim diğer maça serice. Bu adam niye Amber oynuyor? Ben önerdim. Ben önderim yazdım. Ben önerdim. Diyelim şöyle. Kötü mü ya? Amber iyi bence ama bilmiyorum yani. Yani map'e bakınca şöyle. Ya adam mal olduğu için ben auto spam karakteri önerdim. Ondan oynayamıyordur. Bunu da oynayamıyordur yani. Neyse başka bir şey önerelim madem. Hemen bir serici bir şey önereyim başka. Stu. Al bakayım Stu'nu. Paşa paşa oynayalım. Hemen hazır da verdim. Hadi oğlum yazma artık. Hadi tamam. Hazır ver. Lütfen. Çok güzel. İşte, işte oyuncu budur. Hazır verecek. Mükemmel. Yoksa maça giremezdik yani. Bakalım rakipte Surge var. Biraz hardcore bir komp ama bizim kadar hardcore değil lan. Aman o kadar olamaz. Şöyle bir duralım. Biraz şurada pusalım, acelemiz yok. Surge'ü biz direkt domaltabiliriz aslında. Hatta şu su gelsin biraz, onu da domaltmayı düşünüyorum birazdan. Sadece bir, birazcık e, bekleyeceğiz. Adam duvarımızı kırdı. İbne. Git şurayı kırsana, burayı niye kırdın? Evet gel. İbneyi burada taktık ama burada yani tam öldürdüler, güzel. Hmm, sıkıntı. Bizim eleman niyeyse bok gibi oynuyor gibime geliyor ya. Şunu öldürür müyüz? Öldürdük, tamam. Şöyle bir de ulti atacağım oradan. Kontrol ultisi attım hemen serice. Burada duracağım. Acelem yok kardeşim. Adam zaten mal orası sıktığı için. Şöyle bir gidelim, şu çalıya girelim buradan. Bu çalıda biraz girersek işte bu, girdik. Hop hop hop. Bu iş budur kardeşim. Burada biter. Şuna bir tane vurayım. Aynen, bir tane de mermi sıksana boşa. Tam sıkmadı ama çok da önemli değil. on numara beş yıldız golü çaktık oradan birlikte takım çalışması yaparak. Hemen bir geçeyim şöyle sola.
Vurdum ona bir tane. Ulti attım ya. Hiper'e daha iki üç vuruş falan var. O yüzden attım ultiyi direkt. Şöyle bir gidelim bakalım Surge dayım ne yapıyormuş orada. Şöyle bir tamam. Onu hemen tuttuk oradan. Balığı gafil avladım balığı. Şuna da bir tane vursak aslında olacak da Surge'e. Bu neymiş bu amına koyduğum ya. Nereden göt kadar yerden adam iki ulti attı bize ya. Hiperli. Üstüne gol yiyeceğiz neredeyse. Tam yemedik. Orada on numara defans oyuncumuz yaptı defansını. Şöyle bir gidelim şöyle soldan. Şöyle bir ulti. Ultiyi kır, ulti diyorum pardon, aksesuar. Aksesuarı kırdım hemen. Hipere basıp koşsam mı acaba öküz gibi? Bence denemeye değer. Evet attım. Hiper'de direkt bastım. Normalde bir nişan almam lazımdı ama heyecan yaptım ya orada. Bayağı heyecanlı bir insanımdır yani. Ses tonundan anlaşıldığı üzere. Oradan e, mükemmel bir... Neyse de gol attık, neye konuşuyoruz ki ama. Devam. Normalde maç sonunda. Hadi bir maç daha girelim. Bir bin üç yüz otuz civarı yapalım seninle. bin üç yüz otuz üç olacak evet. E, güzel bir rakamla da bitirmiş oluruz videoyu. Bakalım artık bugün de kasacaksak üç yüz beş yüz bir şeyler kasarız. Hiç iyi olmadı ya bugüne denk gelmesi o mal mal işlerin. Ve henüz bitmiş değil yani, daha devam ediyor. Sıkıntı ya. Halim bir tık harbiden şu aralar zor oyunda kupa kasma için. Yoksa oyun olmasa var ya o kadar rahattım ki amına koyayım. Ama maalesef şu oyunda bir şeyler başarmaya çalışıyoruz ya. Amımızı götümüzü yırtıyoruz ya. Maalesef. Neyse soldan gidelim mi? Mortis'e buradan geçti tanımıyorum ama iki kişi geliyorlar kardeşim. Ben henüz iki ve bir atacak kadar geniş değilim. Şöyle bir... Olmaz o ya. Boşuna deneme. Tamam. Çizgide kaldı zaten. Kenji'yi buradan bir sikleyelim hemen. Sikelim yani. Tamam öldü. Benim sese ne oldu lan? Bir sesim sus kal. Af-, Afrika'da yaşıyoruz herhalde amına. Bayağı sus kaldım şu an. Niyeyse kurdu yani boğazım bayağı. Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama. Videonun başında böyle değildim lan. Konuşa konuşa <laughs> dilimizde amına tüy kalmadı. Neyse şöyle bir sağdan topu alalım şöyle. Atalım hemen. Şuradan Mortis'e gel kardeşim, işte bu. Şuradan bir de aksesuarla şu ikisini de bak basam aksesuara niye basmadın lan? Oğlum aksesuar tuşuna bastık ya, niye basmadın? Ses geldi orada. Siz de duydunuz yani ama neden basmadı acaba? Şu an basıyor gibi ama. Ne sıkıntı yok. Güzel ilk gol attık serice. Şimdi hiper basacaktım orada az daha yanlışlıkla. Son gol zannettim. Beyin eridi artık yani. O, o konuda yapacak bir şey yok. Basalım gidelim bari hadi. Şöyle bastım. Ultiyi kassak tam kastık attık güzel. Bundan sonra benden daha bir şey beklemeyin. Bu arada ultimiz hipersiz mi gitti lan? Sanırım öyle oldu ya. Hızlanmadığına göre Maisie. Ya hızlanışı göremedim. Neyse güzel.
Evet, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Çok hayvan gibi teşekkür ediyorum. bin üç yüz otuz üç kupa sen de yapmış bulunmaktayız yani. E, destek yorumlarınız için de teşekkür ederim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalın. Ben yine de bak elimden geldiğince kupa kasmaya çabalayacağım. Hani gittiği yere kadar on beş günde yine de e, o vakit ayırabildikçe bu işlerden kasmaya çalışacağım. Neyse, kendinize bakın. Hoşçakalın. Büyük ihtimal bir sonraki video rekor kırma videosu olur. Yani kendi rekorumu kırma videom olur. E, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.